Arkadaşlar merhaba. Serinin 9. videosuna hoş geldiniz. Başlamadan önce geçen haftaki sonuçlarımıza kısaca bir göz atalım. Kupada son 16 turunda Trabzonspor'la oynadık ve penaltılara kalan maçta 4-3 yenildik. Daha sonra ligde Erzurumspor'la oynadık ve 5-1 yenildik. Son olarak Diyarbakır Futbol Kulübü ile oynadık ve 2-2 berabere kaldık. Sıradaki rakibimiz Manisa FK. Kendileri 21 puanla 17. sırada bulunuyorlar şu an. Şimdi maçımıza geçebiliriz. Ve düdük geldi. Maç başladı. Keyifli seyirler. Çaktaş. Sol tarafta Fontas attı. Fontas. Fontas çekti. Artega ile oynadı. Artega. Ortasını yaptı. Savunma karşılıyor. Şimdi Barış. Barış'ın vuruşu savunmadan sekti ve hakem bir elle oynama tespit ediyor. Penaltı. Çaktaş geliyor. Çaktaş vuruyor kalecinin üstüne. Penaltı atamıyoruz koyayım ya. Çaktaş kafayla şimdi Barış oynadı. Barış sağ kanatta. Tekrar Çaktaş'la oynadı. Çaktaş Ahmet oynadı. Ahmet ileride. Tek başına şu an sürüyor topu. Ahmet arkasında 3 kişi ceza alanına girdi karşı karşıya. Ahmet vuruyor topu ağlarda. Kocaelispor 11. dakikada 1-0 öne geçiyor deplasmanda. Yusuf Cihat'ın pası, orada Vukovic var. Vukovic sürüyor. İleride bir tek Ahmet var. Şimdi ana ara pası, offside beklentileri, oyun devam etti. Vuruş kaleci, ikinci pozisyon çevirdi ortaya. Savunma. Topun yükseldiği yerde savunma. Şimdi Barış'ın önünde mi kaldı? Kimin önünde kaldı? Vukovic vurdu. Kaleci kurtardı. Neler oluyor? Yusuf araya girdi. Ramirez. Bir müdahale daha. Şimdi Yusuf'ta kaldı top. Yusuf Ahmet'in önünde oynadı. Ahmet birebir gidiyor. Ahmet sıyrıldı rakibinden ceza alanının içinde. Ahmet yerde kaldı ve penaltı. Kocaelispor bir penaltı daha kazanıyor ve sarı kart çıkıyor. Topun başında yine Çaktaş var. Çaktaş geliyor. Çaktaş vuruyor ve bu sefer golü atıyor. Kocaelispor 21. dakikada 2-0'a getirdi durumu. Çaktaş. Ahmet şimdi. Ahmet sürüyor. Sıyrıldı rakibinden kolayca. Karşı karşıya Ahmet vuruyor topu ağlarda. Kocaelispor yarım saatte 3 gol attı. Muhammed döndü yüzünü. Apindangoya'nın çabası yetersiz. Sağa oynadı şimdi. Orada Fofana. Fofana çekti topu. Verdi Ramirez'e. Bir ara pası Muhammed. Vuruş Harun. İkinci pozisyon bir kez daha Harun. Oğuz dışarı çıkarttı. Fofana var orada. Müdahale geldi. Şimdi kaptırılan top tekrar Fofana vuruyor. Harun mükemmel uzandı. Kale vuruşu kullanıldı. Muhammed.
Hodzic, Muhammed şimdi. Muhammed'in şutu mükemmel bir gol. 3-1 oldu skor. Araya giren orada Ahmet. Kocaelispor şimdi kontra atağa çıkabilir. Barış. Barış sıyrıldı rakiplerinden, ceza alanına girdi. Karşı karşıya pozisyon. Barış vuruyor ve top ağlarda. Kocaelispor 4-1'e getiriyor durumu. Vukovic'in pası Çaktaş'a. Çaktaş baktı. Çaktaş'ın şutu direkte patladı. İkinci pozisyon offside. Orada araya girdi Artega, kayarak müdahale. Çaktaş şimdi sol tarafa oynadı. Orada Fontas var. Fontas içeri baktı. Kendi girdi içeri Fontas. Pasını verdi. Ahmet sekti. Bir vuruşta dışarıya. Şimdi Fofana sürüyor sol kanattan. Maçın son anları. Fofana sıyrıldı. Sürüyor hala. Açtı ortayı. Bir kafa dışarıya. Ve hakem son düdüğü çaldı. Kocaelispor deplasmanda 4-1 kazanıyor. Ve Ankaragücü kendi evinde Karagümrük'e 2-0 yenildi. Çok güzel oldu bizim için. Böylelikle aramızdaki puan farkı 1'e inmiş oldu. Avarajda da 2 avaraj öndeler şu an. Maçtan sonra Mendes geldi ya dedi, hoca dedi çok oynuyoruz dedi, yorulduk artık yaşlandık dedi. Beni rotasyona çek, böyle arada oynat beni dedi. Ben de dedim ki hay hay. Sıradaki rakibimiz Çorum FK. Kendilerinin puan durumunun ekran görüntüsünü almayı unuttum. 10. sıradalar şu an, kaç puanda olduklarını bilmiyorum. Kusura bakmayın. Şimdi maçımıza geçelim. Ve maç başladı. Keyifli seyirler. Atakan. Jema sağ tarafa oynadı. Luan Perez ayak koydu. Şimdi Azevedo. Azevedo hep yanlış söylüyor bu çocuğun adını. Azevedo sürüyor. Sağ kanattan verdi Marka'ya. Marka sıyrılırsa tehlike. Sıyrıldı ikisinden de. Marka vurdu kaleci. Atakan. Kasongo araya girdi Tarkan. Şimdi sol kanatta Beritse. Beritse'nin pası Barış'a. Barış'ın pası Marka'ya. Offside yok. Marka vurdu kaleci. Ahmet Han. Kasongo şimdi. Kasongo sıyrıldı. Verdi. Ara pası bekliyor Cema'dan. Şimdi aldı o pası. Karşı karşıya pozisyon, vuruş topu ağlarda. Çorum Futbol Kulübü 1-0 öne geçiyor 32. dakikada. Barış şimdi santra yapıldıktan hemen sonrası Marka ile oynadı. Marka çekti topu. Vuruşunu yaptı. Savunmadan sekti. Atak devam edecek. Azevedo. O da bir baktı kaleye şöyle. Vuruşunu yaptı dışarıya. Ve hakem beyaz noktayı gösteriyor. Penaltı. Marka geliyor. Marka vuruyor direkt. Ya bakayım bir penaltı atamıyoruz ya. Luan Perez. Barış. Barış. Sıyrıldı rakiplerinden karşı karşıya Barış. Çok geç kaldı. Kaleci başarılı. Ahmet Han. Muharrem ayak koydu aldı. Beritsi şimdi. Barış. Barış'ın pası mükemmel yere. Güzel kontrol. Vuruş topu ağlarda. Marcao 49. dakikada maça eşitliği getiriyor. Atakan.
Orada bir pas hatası. Muharrem araya girdi. Top Kocaelispor'da kaldı. Marka ileride şu an tek başına yardım bekliyor. Sıyrıldı rakibinden. İkincisinden de sıyrıldı. Bir anda karşı karşıya kaldı. Vuruşu kaleci. Muharrem. Beritze. Beritze'nin pası geçmedi. Baskı yapıyor. Beritze top önünde kaldı. Ceza alanında top. Beritze baktı kaleye. Çevirdi. Marka vuramadı. Şimdi Barış orta alanı geçmeye çalışıyor. Kaptırılan top. Kasongo. Maçta son anlar. Atakan. Kasongo önünde bir anda boşluk buldu. Kasongo gidiyor. Kasongo çekti topu. Baktı içeriye. Verdi pasını. Vuruş Harun. Çok kritik bir kurtarış. Ve maç bitiyor bu pozisyonla beraber. Kocaelispor 1, Çorum Futbol Kulübü 1 maçın sonucu. Ankaragücü Sakaryaspor'la deplasmanda berabere kaldı. Yani şu an Ankaragücü ile Kocaelispor arasında şöyle bir muhabbet dönüyor. Yani kanka al sen şampiyon ol. Diğeri diyor ki yok moruk sen şampiyon ol. Yani sürekli birbirimize paslıyoruz bu hafta. Niye böyle oldu anlamadım yani. Sıradaki rakibimiz Şanlıurfaspor. Kendileri 36 puanla şu an 8. sırada bulunuyorlar. Hafiften maçımıza geçelim. İşaret geldi ve maç başladı sayın seyirciler. Pedrinho. Artega. Artega'nın pası orada Fontas'a. Fontas bir anda içeri girdi. İçeriye baktı. Kaleciye baktı. İçeri çıkarttı. Gol oldu. Ahmet attı golü. Fontas çıkarttı. Ahmet attı. Harun hemen eliyle başlattı oyunu. Şimdi Fontas ileride gidiyor. Kocaelispor 3-4 oyuncuyla beraber geldi. Kanatta Mendes'le beraber Ahmet sürüyor. Müdahale yetersiz. Önünde kaldı. Ahmet vurdu topu ağlarda. 2-0 oldu skor. Ogundu. Pası Mehmet. Mehmet sağ tarafa oynadı. Tekrar aldı topu. Şimdi bir pas orada Ogundu'ya. Ogundu ceza alanı içi. Ogundu vuruyor Harun. Hasan Hüseyin açtı. Bir voley. Az farklı dışarıda. Kafayla indirilen top Salih'te kaldı. Hasan Hüseyin şimdi Mehmet de oynadı. Mehmet döndü. Bir anda bir boşluk buldu orada. Vuruş kaleci. Köşe vuruşu kullanıldı. Seken top orada ve hakem beyaz noktayı gösteriyor orada karambolde bir elle oynama tespit etti. Ofosu geliyor. Ofosu vuruyor. Harun çıkarttı penaltıyı. Kornere çeliyor topu. Çaktaş. Orta alanda Fontas. Şimdi Ahmet. Pası geçmedi. Top Çaktaş'ta kaldı. Kayarak bir müdahale. Orada Artega. Tarkan. Vukovic orta alanda. Mendes. Mendes sürüyor. Verdi pasını Ahmet'e. Ahmet. Mendes'i gördü. Boş kaleye Mendes yuvarlıyor ve skoru 3-0'a getiriyor Ryan Mendes.
Vukovic. Yusuf Cihat orta alanda. Vukovic şimdi tek pasla Çaktaş'a. Çaktaş hakem avantajı oynattı. Çaktaş sürüyor. Çaktaş baktı. Pasını verdi Ahmet'e. Ahmet karşı karşıya. Ahmet vuruyor. 4-0 oldu. 70. dakika durum 4-0. Ofusu. Ryan Mendes. Yusuf Cihat şimdi Kocaelispor topu kazandı. Kontraya çıktı. Çaktaş sürüyor. Yanında Ahmet var. Kaldırdı ona. Bir vuruş kaleci. Ryan Mendes kaldırdı topu Çaktaş'a doğru. Orada defans daha yakın. Top kalecide Abdülkadir'de. Abdülkadir vazgeçti. Oynamadı oraya. Şimdi oynadı. Orada bir anlaşmazlık bu arada ve <laughs> penaltı oldu. <laughs> Çok sinirlendi Ogundu. Çaktaş topun gerisinde. Çaktaş geldi vurdu. Ya yeter a**ına koyayım. Biraz peynir ekmek bir şeye de kuvvetten şu toplara vur be kardeşim. Ve maç bitti. Kocaelispor Şanlıurfaspor'u deplasmanda 4-0 mağlup ediyor. Ahmet hat-trick yaptı bugün. Gitti topu aldı yine. Ankara Gücü Bandırma Spor'la evinde berabere kaldı arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki King is back a**ına koyayım. Liderlik koltuğu yeniden bizim. Şu an avaraj olarak iki avaraj biz öne geçmiş olduk. Puan olarak bir puan biz öne geçmiş olduk. Yani cidden ne olacağını kestiremiyorsun. Çok değişik bir lig oluyor. Benim takip ettiğim kadarıyla gerçekte de bu lig böyle yani. Hiç olmayacak skorlar, olmayacak maçlar, olmayacak galibiyetler, mağlubiyetler. Güzel yani, hoşuma gidiyor şu an. Tabii inşallah yolun sonu şampiyonluk olur. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.